Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün 6 Aralık 2024 Cuma. Ben yay burçlarına içtim kahveyi, fincanı kapattım. Şimdi size bir tane tarot kartı seçeceğim. Evet, seçtik kartımızı. Şöyle bırakalım. Nasılsınız bu arada arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Enerjimizi evet gönderelim yay burcu arkadaşlarımız. Şöyle içini bir göstereyim size. Siz de bakın, görmek istersiniz. Evet, dışarıda da bir şeyler var. Dışarıya temiz bir yolunuz var. Güzel, göz aydınlığı. Orayı silelim hemen akmasın. Şöyle içine bir bakayım. Bayağı bir şeyler çıkmış. Epey bir şeyler çıkmış. Bir sesinizi duyurmak istiyorsunuz birilerine ama sanki karşınızdaki insan sağır, sesinizi duymuyormuş gibi. O kadar net bir şekilde çıkmış ki arkadaşlar, şurada bakın, mikrofon gibi eğilmişsiniz de üzerine. Kime sesinizi duyuramıyorsunuz ya da duyuyor duymazdan geliyor artık bilmiyorum. Zaten burada yine iki kişi bir konuda karara varamamışsınız yani. Bakın şurada yol görebiliyorsanız eğer. Yolun bir tarafında siz, bir tarafında karşınızdaki insan, bir türlü hani ortak bir şeye varılmıyor sanki bir konuda. Evet. Sen de epeyce bir süredir böyle kendini değil başkalarını düşünüyorsun. Şöyle söyleyebilirim, kendini ötelemiş, sanki böyle başkasının hayatını yaşıyorsun. Kendini feda ediyorsun aslında. Böyle o kadar dengeyi sağlamakla meşgulsün ki kendini görmezden geliyorsun. Ben sana derim ki böyle hayatının merkezine kendini al. Hayattan ne istediğini bir sor kendine. Esasında cevabı biliyorsun. Evet, biliyorsun da alışkanlıklarından da vazgeçemiyorsun. Evet, birine de kalbiniz çok felaket kırılmış. İsminde de A harfi var. Bakın arkadaşlar, A harfi burada, çarpı işareti de burada. Yakın bir zamanda olmuş bu. Gönlün kırılmış epeyce bir. Evet. Her ne kadar bunlar yaşansa da büyük bir değişimin eşiğine de geleceksin. Seni böyle uzun süredir rahatsız eden bir konu en nihayetinde şöyle söyleyeyim sana, çözüldü, çözülecek. Sakın bu gelecek değişime direnme. Tabii haliyle eskiyi bırakmak biraz korkutabilir ama unutma ki böyle her bitiş yeni bir başlangıcı da getirir.
Yani bence güç senin ellerinde. Evet. Her şeyin mükemmel olmasını istiyorsun ama bu seni biraz durduruyor, onu da söyleyeyim. Böyle hayal ettiğin şeyi gerçekleştirmek için daha fazla düşünmene gerek yok. Şimdi şu an harekete geçersen düşündüğünden daha fazla başarıyla karşılaşacaksın, onu da söyleyeyim. Evet, fincanın da öyle bir sembol görüyorum ki dikkatimi çekti. Bu senin sevdiklerine karşı olan bağlarını gösteriyor. Kimseyi yarı yolda bırakmıyorsun. Evet, doğru da yapıyorsun ama kendini de yıpratıyorsun. Evet, böyle aile içinde uzun zamandır çözemediğiniz bir mesele var. Sen buna bir el atacaksın. Senin sayende bu sorun çözülecek. Ve seni bu halinden, davranışından dolayı takdirde edecekler. Onu da söyleyeyim. Evet, böyle zaman zaman uzakları hayal ediyorsun. Uzaklara gitmek, bir daha gelmemek gibi ya da böyle kendini iyi hissedeceğin bir alanın olsun istiyorsun. Bunda o kadar haklısın ki. Ben de zaman zaman düşünürüm bu senin düşündüklerini. Yapabiliyor muyum? Maalesef olmuyor ama sen yapabilirsin. Bunun için bir araştırma yapabilirsin. Kim bilir belki de olacak. Yani benim yaşım itibariyle yapamıyorum. Sen belki de çok gençsin. Olabilir. O hayalini gerçekleştirebilirsin. Evet, bir oturup şöyle maddiyatla ilgili plan yapacaksın. Böyle gelir ve gider dengeni hesaplayacaksın. Evet, bir kişi senin için, bak güzel şeyler de var gördüğüm, onları da söylemeden edemeyeceğim. Bir kişi böyle senin için çok emek vermeye başlayacak. Bu da sana çok mutluluk verecek, onu söyleyeyim. Bunun getirdiği mutluluğu da başkaları tarafından biraz kıskanılacak, onu da söyleyeyim. Görülecek çünkü mutluluğun. Evet. İletişimle alakalı bir problemi çözeceksin. Evet, bu bir yanlış anlaşılma olabilir. Konuşup anlaşacaksınız Yay burcu arkadaşım. Evet. Dipte gördüğünüz gibi aslında böyle üfleseniz uçacak sorunlar var. Evet, çok da güçlü bir boğa figürü gördüm burada arkadaşlar. Tam dipte görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güç ellerinizde yani, az önce de söylediğim gibi. Evet. Bu güce destek olacak kişinin burcu terazi olabilir arkadaşlar. Size biri destek de olacak bu arada. Belki de az önce söylemiştim ya, hani sizin için emek vermeye başlayacak biri var, onu göreceksiniz diye. O da olabilir. O kişinin burcu da olabilir. Şimdi dileğinizi bir tutun, tabağınızı bir çevireyim ben arkadaşlar.
Evet. Dileğiniz güçlü ve destekli. Onu da söyleyeyim. Çok uzun bir süreci yok. Zamanında olacak ama desteği de var. Desteğini de gördüm. Bir dostunuzun desteğiyle, bir fikriyle, bir yol göstermesiyle de olabilir arkadaşlar. Bu arada tabağınız yerleşsin arkadaşlar. Evet. Bazı insanların derdini yakın bir zamanda anlayacaksın. Bu insanlar kim dersen seni çekemeyenler, seni üzenler. Anlayacaksın yani. Sen de şöyle yapacaksın. Bir aynaya bakacaksın. Bu tabir olarak söylüyorum. Seni neden çekemediklerini göreceksin. Senin ışıldaman birilerini çok rahatsız ediyor. Parıldaman birilerini rahatsız ediyor. Öyle söyleyeyim. Parıldaman derken arkadaşlar hani bir şeyi becerirsiniz, başarırsınız. Bu bir parıldamadır yani etrafça kıskanılır. Yapacak bir şey yok bunda. Evet, böyle çok derin düşüncelere sahip bir insansın. Hem tutkulusun hem de çok sadıksın. Çoğu zaman da böyle anlaşılamadığını düşünüyorsun. Bazen de böyle hayatın sanırsın ki bir aksiyon filmi. Nerede sorumlu bir tip var, hep seni buluyor. Allah'tan ki zekan kıvrak, işin içinden çıkabiliyorsun, onu da söyleyeyim. Evet, bu aralar böyle gizli olan veya gizli kalması gereken bir detaya dair gündem yaşayabilirsin. Bu telefon konuşmalarıyla olabilir. Mesajla olabilir. Yani bilinmeyen, görülmeyen bir detayı gün yüzüne çıkaracaksınız. Evet. Bu iletişimle alakalı. Ya iletişimle alakalı bu aralar bir şeyler var hayatınızda. Eğer bir sağlık sıkıntın da varsa bu konuda da bir rahatlama, bir göz aydınında olacak. Yani ufak bir mevsimsel bir şey de olabilir. O konuda da sağlığına kavuşacaksın. Onu da söyleyeyim. Evet, yine aile bireyleriyle ilgili bir şeyler görüyorum burada. Bu kardeşleriniz de olabilir, anne baba da olabilir. Onların hayatlarına dair gelişmeler gündeminizde olacak. Bazı konuşmalar da sizi düşündürecek. Düşünmeniz gerekecek. Evet, böyle yerleşim yerinizle ilgili, aile içi konularla ilgili olaylardan netice alacaksınız. Tamamlanma yaşayacaksınız, onu da söyleyeyim. Bu taşınma da olabilir. Yani önümüzdeki günlerde bir sonuca varacaksınız bununla alakalı. Belki de bir tadilat var yani. Tadilat varsa da bir son aşamaya geleceksiniz. Bir çok güzel bir, bakın siz de göreceksiniz.
Bu kadar şeyin arasında tertemiz bir kapınız var. Size bir yol açılacak, bir yön verilecek. Bir kişinin de desteği var. İsminde evet bir N harfi gördüm arkadaşlar. Bu soy isminde de olabilir. Bir de A harfi gördüm. Evet, bir yere bakın. Bayrağı dikmişsiniz, arkanızı dönmüşsünüz. O kapıya doğru yönünüzü almışsınız, gidiyorsunuz. Yani yapıp arkanızı dönüp bu işi başardım deyip önünüze bakacaksınız. Yolunuza gideceksiniz. Öyle de bir şey gördüm arkadaşlar. Kısmetinizi gördünüz mü? Bakın. İki parça halinde büyük bu para yani. Büyük bir para elinize geçecek de olabilir. Mal da geçecek olabilir. Yani bunun üstünde de zaten bakın duruyorsunuz. Gördünüz mü? İki parça kısmet üstündesiniz yani. Kısa bir süreci kalmış. Aşmanız gereken ufak bir zaman kalmış. Zaman diyeyim ben. Elinize de meşalenizi almışsınız. Bakın elinizde meşaleniz var. Aydınlanacaksınız, rahatlayacaksınız. Bir muradınız da gerçekleşiyor burada. Atın başı da çıkmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, üstünüzde göz var yalnız, nazar var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, şimdi bu tarot kartını istediğiniz birine dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ne çıkmış bakalım. Oo, çok güzel adalet kartı çıkmış. Adalet kartı iyidir arkadaşlar. Yaptığın çalışmalar, kendine çizdiğin yol seni eninde sonunda bir karar alma noktasına getirecek. Önce belki de bu kararı beğenmeyeceksin, hatta küçümseyeceksin ama bu karar hayatını kökünden değiştirecek, onu söyleyeyim. Sadece böyle durumu çok iyi araştırın, iyi analiz edin. Ondan sonra kafanızda netleştirin. Çünkü bu konuda uyarıcı bir karttır. Öte yandan eşitlik ve ahlakla ilgili konuların karşına çıkması olası. Eğer mahkemelik bir işin varsa bu kart adaletli bir sonuç çıkacağının da vurgular arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim kanalımın öne çıkmasına neden oluyor. Bu arada alma verme dengesini de dengeliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.